Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda AYGAZ hissesini inceleyeceğiz. Arkadaşlar AYGAZ hissesini yalnız grafiğim dolarda arkadaşlar, T L'de değil, bilginiz olsun. Arkadaşlar dolarda baktığımda direkt zaten burada bir formasyon var ve çanak kulp formasyonu var arkadaşlar. Hemen şöyle bir bir dakika daha net olsun. Şuradan şöyle gel buraya. Şunu hemen belirleyelim. Şu noktaya koyduğumuzda ortalama sekiz buçuk dolarla sekiz dolar arasında bir hedef fiyat gözüküyor arkadaşlar. Bunu doğrulayabilir miyiz? Bakalım. Haftalık grafiği alalım grafiğimizi. Grafiğimizi haftalığı alalım. Haftalığı aldığımızda bakalım. Evet. Geçmişte de şurası arkadaşlar. Bize hedef fiyat olaraktan buraları belirlememizde kolaylık sağlıyor. Ama en garanti hedef fiyat ise yedi buçuk dolar civarı arkadaşlar. Aygaz'da böyle bir hedef fiyat belirleyebiliriz. Ucuz bir hisse de değil, pahalı bir hisse de değil. Değerlendiren arkadaşlar olursa denenebilir arkadaşlar. Buradaki hedef fiyatını gördükten sonra e, çalışmalarına bakıp tekrardan hedef fiyat belirleyebilir miyiz? Belirleyebiliriz arkadaşlar. Yani grafik bunu vaat ediyor. Yani bu kadar çalışmanın daha değerli bir noktaya gideceğini söylüyor arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar.